Sonunda modemin yanına indim ve ve sonunda Among Us oynayabiliyorum. Imposter'ım ve bir kişiyi öldürdüm. Şu e, koyu yeşili ben öldürdüm bu arada. Daha fazla kişi eşittir öldürecek daha fazla kişi, o yüzden kimseye oyundan atmıyorum şu an. altmış üç saniye bekleyeceğiz. Hayır. Siyahı atmamız lazım. Lan bir kişi bana oy vermiş. Bu kabloları bağladık diyelim. Sonra geldim ben şuradaki kabloları da bağladım. Sonra gittim yukarıdaki kabloları da bağladım. Tabii sırası öyleyse bilmiyorum. Buraya giriyorum ve kameralara bakıyorum. Tamamen masum bir şekilde sonra sıkılıp çıkıyorum. Abi, aa, imposter arkadaşım gitmiş. Of. Hayır. Kim yaptı? Bunun intikamını alacağım. Kim yaptıysa onu bulup. Kim yaptı lan bunu? Kim benim arkadaşıma vurdu? Aa, ben yürürken gerçekleştiği için bu sabotajı ben yapmış olamam tabii ki. Lan kimse gel. Kimse gelmiyor. O mal mısınız? Gelin bak, oyunu kazanacağım hiç şey olmadan. Öldürmeden oyunu kazanmak istiyorum. Sağ ol. Yardımın için sağ ol canım benim. Tamam, şimdi on beş saniye kalmış. on beş saniyeyi de bekleriz artık. Yeter. Basmayın şu tuşa. Al işte gene. Al işte. Al. Tamam, her şey güzel gidiyor. Şu anlık birisini öldürmek istemiyorum. Turuncuyu öldüreceğim ama kırmızıyla aynı. Tamam. Tamam. Kırmızının imposter olduğunu düşünecekler şimdi. Fark etmez, beni şey yapabilir. Of, çok pis yakalandık. Evet, gördü. <laughs> Bilerek yaptım çünkü. Oyun biraz heyecanlansın bakalım. Şey kimdi lan o? Bakalım.
<laughs> Evet. Açık mavi galiba, ne diyorlardı, Cihan mı? Öyle bir şey şu an. Evet, bana güveniyor galiba. Evet. Tamam, biz kazandık. Evet. Yay. Yani ben kazandım, biz kazanmadık. <laughs> Bak gördünüz mü? Şimdi orada yardım etmeseydim kesin kaybetmiştik. <laughs> İnternetim sonunda oynamama izin verdi ve imposter olup kazandık. Evet. Sonunda sonunda bunu yapabildim. Neyse hadi oyunu başlatayım da. Bakalım yine imposter olabiliyor mu? <laughs> Geçen seferki arkadaş. Evet. Karıştır her bok, her bok karıştır. Tamam, kimsenin beni göremeyeceği bir yerden buraya girin. Ve burada sadece tek kişi kalmasını bekleyeceğim. Evet, tek kişi kaldı ama onunla bir geçmişimiz var, tamam mı? Beni benim için hayır, onu hayır, asla öyle bir şey yapamam ben. Peki kimi öldüreceğiz lan? Sıkılmadım mı? Ulan çok hızlı yaptılar. Aa. Tamam az. Ne oluyor lan? Ya ben siz adam öldürmüş pis insan. Tamam. <laughs> Haha, hepimiz turuncuya oy verdik. Şimdi ah, oyun bitiyor şimdi. Neyse artık çıkak.